Var?
Kimse yok. Zamanında çok saygı duyduğum bir abim onların yüzünden öldü.
Ne abisi oğlum?
Halil'le Mirza mı öldürdü lan? Kimden bahsediyorsun sen?
Dedim ya, abim gibi sevdiğim biri. Eski iş ortağım. Pisi pisine cezaevinde öldü. O öldükten sonra benim de hayatım bitti.
Sen de Halil'leri öldürtmek istedin yani, öyle mi?
Öyle değil.
Lan doğru düzgün anlatsana şunu. Ne kıvırıp duruyorsun?
Telefon takibiyle adamı almışlar. Sorgusu bitmek üzereymiş. İhbarı yapanın da, eserleri locaya koyanın da kendisi olduğunu itiraf etmiş.
Oh, çok şükür.
Hadi gözünüz aydın.
Peki kimmiş bu adam?
Derdi neymiş bizde?
Salih Kısık diye bir adam.
Zamanında bana çok borcu vardı. Sefillik içinde odun ambarlarında yatıp kalkıyordu. Bırak borç ödemeyi, bir dilim ekmeğe muhtaçtı.
Kenan?
Onu bu sefil hayattan kurtardım. İhbar yapılan telefonu ona verdim. Suçu sen üzerine alacaksın, ben de sana içeride bakacağım dedim.
Ya polis niye yaptın dediğinde ne diyecek?
Geçenlerde bu locayı dolandıran bir adam vardı. Yakalandı, içeride öldürdüler. Salih de onun yakın dostuymuş gibi gömüyü ben patlattım. 3-5 tarihi eseri locaya koydum, onlardan intikam aldım diyecek. Bu kadar basit.
Ya açık verirsen? Eserleri gösterdiklerinde bilmezsen çok sakat iş.
Salih'i hafife alma. Açık falan vermez. Her şey tıkır tıkır istediğimiz gibi gidiyor. Hepimizin kafası rahat olacak. Sen de Alpay'dan uzak duracaksın, anlaştık mı? Söz verdiğim gibi olayı çözdüm. Sen de daha fazla ayağımıza dolanıp sorun çıkarma. Yoksa seni de başka türlü çözerim. Şimdi daha net anladın sanırım.
İşe bak ya.
He?
Yani hem dolandırıp hem de bizden intikam mı almaya çalışıyor? Bence her ne oluyorsa bütün bunları yöneten tek bir adam var.
Kardeş, o dolandırıcıyı cezaevinde öldürdüler ya, benim içime kurt düştü zaten. Şimdi bak bu adama da aynısını yaparlarsa ben şaşırmam.
Bilemiyorum ama gömüyü nasıl patlattığını, plan yapıp locaya o eserleri nasıl koyduğunu her detayı anlatmış adam.
Çok şükür.
Bulunan eserlerin dönemleri hakkında da fazlaca bilgiye sahipmiş. Suçlu net, bence o. Sizin dosyayla da birleşir.
Dava ne zaman?
Bekletmezler. Yarın nöbetçi mahkemeyle sizin dosyayı kapatırlar. Ama sizin de duruşmada olmanız şart.
Peki bizi hemen serbest bırakırlar mı?
Muhtemelen. Ama suçu üstlenmeseydiniz sizin davanız hemen düşerdi. Ama şu durumda tutuksuz yargılama devam edebilir.
Belki de biz suçu böyle üstlendik diye hızlandı her şey. Kim bilir?
Allah. Allah.
Daha iyi misin Funda?
Biraz daha iyiyim.
Hı. Az kaldı serum. Bu senin telefonun sanırım.
Verir misin? Teşekkürler.
Funda Hanım, nasılsınız?
İyiyim. Daha iyiyim.
Her şey yolunda gözüküyor. Erken dönemlerde böyle halsizlikler olur. Ama hiç merak etmeyin, sağlıklı bir gebelik geçireceğimizi umuyorum.